Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin de hoşuna gideceğini düşündüğüm, böyle hepimizin bilmediği tarifler olduğunda hemen internetten aradığımız tariflerden bir tanesini paylaşmak istiyorum sizinle. Evet, akciğer kavurması nasıl yapılır? Akciğer herkes sevmez ama bu şekilde yapın, inanın ki çok seveceksiniz. Ve hemen sizi bekletmeden tarife geçiyorum. Önce şöyle suya koydum, bir ilk yıkadım ve şöyle çok ufak doğrayacağız. Böyle iri değil, ufak ufak doğrayacağız. 2 tane akciğerim var, 2 tane de yürek var. Şöyle biraz yağları var. Yağların hepsi içine koymayacağım ki çok ağır olmasın. Ve gördüğünüz şekilde tüm ciğerimi doğradım. Elimden geldiğince ufak doğradım. Şimdi yıkayacağız. Güzelce doğradıktan sonra yıkadığınızda daha güzel temizleniyor. İçindeki kanlar çıkıyor. Suyun altında tutalım. Bol suyla güzelce yıkıyoruz önce. Ve hemen tencereme aktarıyorum. Ocağa aldım. Şöyle üzerine bol su da koyuyorum. Ve altını kapatıp kapağını örtüyoruz. Kaynamaya döndükten sonra böyle bir iki taşım kaynayacak. Sonra süzüyoruz. Yağını salmadan hemen süzüyoruz. Bu kokunun suyunun çıkması lazım ki kokusu çıksın, daha güzel ve lezzetli olması açısından ben bu şekilde yapıyorum. Evet, ciğerimizi süzdük, tenceremize aldık. Üzerine su koymadık ama içinde su var. Kapağını örtüyoruz ve o suyla iyice pişmesini sağlıyoruz. Burada yarım ay şeklinde doğranmış büyük bir baş soğan da ekleyelim. Bu şekilde birlikte kaynarsa daha güzel, daha lezzetli olur. Tuzunu da ayarladıktan sonra kapağını örtüyoruz. Kısıkta pişiriyoruz burada. Çünkü üzerine çok su değil. Hani süzdük, süzgeçten boşalttık. İçinde kalan o suyla hafif hafif böyle ağır bir ateşte bir saate kadar neredeyse pişirdim. Ne kadar çok pişerse o kadar lezzetli oluyor. Sık sık kontrol ediyoruz. Tüm suyunu çekip yağını salana kadar. İçine varsa sebze, şöyle bir iki biber doğrayabilirsiniz. Ben dondurucuda biberlerim vardı. Biraz kapya karışık biberler. Onları doğrayacağım. İçine ekleyeceğim. Bu arada da sık sık kontrol ediyoruz. Karıştıralım. İçinde su kalmayana kadar baktık. Yağını salmış. Şöyle biraz zeytinyağı ekledim ben. Çünkü yağını koymadım içine. Çok da yağlı değil ve burada biberlerimi de ekliyorum. Biberleri biraz kavurduktan sonra şöyle 2 kaşık 3 kaşık kadar domates konserveden içine koyacağım ben. Deneyin, mutlaka lezzetli oluyor. Ve burada baharatlar, pul biber, isot, kekik, kırmızı toz biber, kimyon, sevdiğiniz baharatları koyabilirsiniz. Baharatlarımı ekledikten sonra biraz karıştıktan sonra hemen servise hazır. Ve akciğer kavurması enfes. İsterseniz ekmek arası döner de yapabilirsiniz bu şekilde. Ben böyle yanına turşu yeşil de koydum ve bu şekilde servise hazır. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir nokta bir emoji bile olsa mutlaka bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, servis tabağında şöyle göstereyim size. Tane tane ufacık ve gerçekten yani tam böyle ekmeğin arasına koyup dürüm yapmalık. İsterseniz pilavın yanına da koyabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde servis edeceğim. Turşuyla gayet güzel ve çok da lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde yaptığım bu tarifle yapın. Bakın görün, gerçekten siz de seveceksiniz. Ve videomuzun sonuna gelmiş buluyoruz.